Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 19-25 Mayıs haftası Yengeç Burcu'nun çay falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında telefon numaramı bulabilirsiniz. 0538 292 92 75'ten bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar WhatsApp'tan. Ayrıca arkadaşlar sevdiklerinize kanalımızı önererek, paylaşarak bu yolda büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Evet, şimdi bir bakalım. <laughs> Birçoğunuz yazmışsınız abla böyle kafamız karışıyor bir ondan bir ondan. Tamam, eski düzene döneriz ama bu şimdilik böyle gitsin artık, bununla başladık. Arkadaşlar böyle bir gidelim. Burada hem ailede bir itibar göreceksiniz hem de demek ki hayatınızda bir itibarınız yükselecek, bir itibar göreceksiniz arkadaşlar. Bir yere doğru hazırlanıyorsunuz, gideceksiniz gözüküyor. İki kişiyle sonradan arkadan gelecek kişiler de olacak gözüküyor. Ağacınız var, ağaç şifadır, sağlıktır, köklenmektir, kendinizi iyi hissetmektir, mutluluktur arkadaşlar. Veya köklerinizle, ailenizle daha çok onlarla ilgili bir haber de geliyor arkadaşlar, alacaksınız. Bugünlerde çok çalışıyorsunuz, aile içinde de olabilir. Çok çalışıyorsunuz, verimli olduğunuz bir süreçtesiniz. Kendinizle gurur duyun, yaptıklarınızla gurur duyun. Kimsenin size övmesine gerek yok. Siz kendinizi çok fazlasıyla övebilir ve gurur duyabilirsiniz bu konuyla ilgili. Evet, aile içi yaşadıklarınızın bazı olaylar ve sorunlar varsa biraz biraz küçülmüş, tanecikler tanecikler olmuş, kum tanesine dönüşmüş. Bakalım niye nefes nefese kaldım, inanır mısınız bilmiyorum. Yani bu böyle arkadaşlar, örneğin burada evini inşa etmek var ya, böyle kendi yuvanı kurmak, inşa etmek, kendi hayatını kurmak. Bakın burada mutlu bir gözler var burada. Neyle ilgili ise sizi mutlu ediyor. Yani bu konuyla ilgili mutlu olacaksınız. Bazı şeyleri belki de yapmaya karar vereceksiniz. Hayatınızda kalkışacaksınız, yapmaya karar vereceksiniz ve bu dönemde bu da sizi mutlu edecek. Peki bu aile içinde bir kart alalım bakalım. Hangi kart geliyor? Çok yoruluyorsun, mola ver dedi. Gerçekten biraz dinlen, biraz mola ver, çok yorgunsun dedi. Özellikle bu konuyla ilgili. Bu yüzünüzün gülmesi, biraz daha böyle kendinizi özellikle hani diyor ki evet lütfen diyor, karşı koyma, mücadele etme, direnme diyor. Yani bırak, akışa bırak, teslim ol gerçekten buraya. Biraz akışa bırakırsan, bazı şeyleri zorlamasan belki de kendiliğinden harika bir şekilde olacak diyor. Zorlamaya gerek yok, bırak diyor resmen. Akışa bırak diyor, direnme buna, teslim ol diyor. Bu konuyla ilgili bakalım.
Evet. Burada da bir insan var, burada da bir insan var. Bakın. Bu kişi farklı bir yere doğru gidiyor. Belki bu kişi farklı yere gidiyor veya buna doğru gelmek isteyen bir insan var. Ama böyle engeli var. Sanki burada bakın ya da uzaktalar birbirlerine. Ya da bu dönemde bir uzağa bir gideniniz olacak. Bakın bir temiz gözyaşınız var bu süreçte. Kendinizi böyle hissedebilirsiniz. Ya da burada bir korkunuz mu var? Bir korkuyorsunuz. Bakın bu engelleri aşıp bu kişiye doğru gidebilir miyim de diyebiliriz. Böyle bir korku hissediyor olabilirsin. Ya da gözünde büyütüyorsun. Anlatabildim mi? Bazı şeyleri bu dönemde gözünde çok fazla büyütüyorsun. Bakalım. Biraz diyor enerjiye ihtiyacım var. Erkek veya kadın ol artık. Dişil enerjini biraz yükselt. Enerjiye ihtiyacım var diyor. Enerjini çok fazla harcıyorsun. Çok enerjiye ihtiyacım var diyor. Evet. Bakın burada da böyle özellikle yukarı çıkmışsınız, ellerinizi açmışsınız, yukarıdasınız, görüyor musunuz? Elinize böyle bilmiyorum artık ne almışsanız ona böyle yukarıdan bakıyorsunuz. Bugünlerde demek ki hayatınızda dikkat edin, yani burada bir kişi var, elinde de silaha da benziyor, biraz değişik bir şey çıkmış gözüküyor mu? Ondan sonra bir kurnaz bir insan olabilir. Ne bileyim Allah korusun bir hani oyun oynamaya çalışan bir kişi olabilir. Burada çünkü bakın biraz da karışıklıklar var. Burada bir yine nefes nefese kaldım. Bir düzenbaz bir insan var burada diyor. Hayatını biraz seni zorlaştırmaya çalışacak. Veya hayatını veya bakın zorlaştırmaya çalışacak. Evet, bir zorluktan geçeceksin ama sen bu zorluğun üstesinden geleceksin. Burada kim özellikle biraz gözlerini veya dört açta diyor sana. Özellikle bu konu hakkında biraz dikkatli ol diyor. Ama sen bu ne olursa olsun bunun üstesinden geleceksin diyor. Bakalım. Evet, geleceksin. Hiç korkma, Allah'ın izniyle geleceksin. Sen bunun üstesinden gelebileceksin diyor. Bu kim ne olur yaparsa yapsın. Peki. Burada da böyle saklanan bir kaplumbağanız var arkadaşlar. Böyle bir dileğiniz, belki bir yere gideceksiniz, bir türlü olmuyor. Bir aksilikler oluyor. Ya da bir dileğiniz var, biraz geç oluyor. Bir türlü olmuyor olabilir. Hayatta diyor daha sen çok şey öğreneceksin diyor. Öğreneceğin çok şey var. Daha minik minik adımlarla, kaplumbağa adımlarıyla, minik minik adımlarla ilerliyorsun. Daha dur diyor. Daha hayatta çok şey öğreneceksin. Daha başındasın diyor buradaki durum. O kaplumbağanın minik minik yürüyen adımlarla daha ilerliyorsun. Evet, buna bakalım, bir kart alalım, bize ne diyecek? Evet, bakın tekrarlayan olaylar dedi. Tekrar Burada başa sarmak, tekrarlayan olaylar ve seni bu durum ne yapıyor? Korkuyor olabilirsin. Belki acaba yapabilecek miyim, olabilecek mi? İşte şöyle, işte böyle. Korkma diyor. Zaten çok şey daha başındasın, öğreneceksin diyor. Burada da yaslanmışım böyle güzel bir şekilde, kendinden emin bir şekilde yaslanmışsın gözüküyor. Ve burada çok büyük bir dönüşümden geçeceksin. Yani hayatında öyle bir başkalaşım, öyle bir dönüşüm geçireceksin ki böyle hani bu dönemde bir şeye yaslanıyorsun ama artık buna ihtiyaç bile duymayacaksın. Öyle bir sürece girecekmişin gibi geliyor bana. Evet, üzüntülerim var bu konuyla ilgili biraz. Biraz üzüntülerim var. Sıkıntılarım var. Belki üzülüyorsun, bir kederlendiğin bir durum var içinde. Belki gösteremediğin bir durum var. Ama bu üzüntü, bu yaşadıkların, belki üzüldüğün şeyler, belki kimseye göstermediğin şeyler seni çok büyük bir dönüştürecek diyor. Çok büyük bir dönüşümden geçeceksin. Hayatında başkalaşım geçireceksin. Belki de hani bazen acılar insanı daha güçlü yapar. Seni de bu dönemde daha güçlü yapacak. Bu süreçte daha güçleneceksin aslında. Evet, kapı çıktı. Yenilikler var, yeni fırsatlar var. Belki de bir seçim yapmak zorunda kalabilirsin. Evet, bir seçim yapmakta zorunda kalabilirsin bu süreçte. Evet, bakalım başka ne diyeceğiz? Ya yüreğin böyle kabarmış ya toplu bir para var ya da burada bakın gene dimdik ve böyle o şey var ya, neydi? Sıfır deli diyorduk ona. Evet, tarot kartlarında. Bakın böyle gidiyor, uçurumun tam başında duruyor. Başında da bir aslında düşüncesi var. Ve buradan aslında gidiyor ama önünü açık görüyor böyle. Sıfırdan başlayacaksın da olabilir. Bakın burada da böyle sıfır gözüküyor. Sıfırdan başlayacaksın, bir yenilik gözüküyor. Başında da küçük bir çocuk varmış gibi. Çocuklarla ilgili bir gündemin olabilir. Ve burada yeni bir fikir gelebilir. Yenilik, sana bir yenilik gözüküyor bu konuyla ilgili. Ve bu yeniliğe hiç gözün, her şeyi göz önüne alarak gideceksin gibi gözüküyorsun. Evet, bununla ilgili bir kart alalım bakalım. Nasıl bir kart dedi? Meditasyon dedi. Demek ki bu yol senin için hayırlı olacak. İç sesine kulak ver bunu yaparken özellikle. İç sesin ne diyor sana o şekilde ilerle dedi. Biraz daha sakinleş, biraz daha durul. Kendini biraz dinle ve iç sesine kulak ver dedi. Evet, bir yola doğru gideceksin. Burada yola çıktığın yolda aslında İç sesine kulak verirsen senin için çok hayırlı olacakmış dedi. Peki bu bir... Ay niye böyle bir heyecan, bir nefes var bende? Oldu bir anda. Arkadaşlar buradaki durumda diyelim ki bir toplu bir para gelebilir veya yüreğim mi artık çok kabar şişti bilmiyorum artık. Ben bir parayla, birikimle ilgili bir durum var burada. Bir para gelebilir veya toplu veya bir birikim. Bakalım bununla ilgili. Ne olursa olsun dedi. Evet bu senin hakkın dedi. Zaten direksiyonun başına geç demek. Yani bu senin hakkın, senin artık sana verilecek ve artık kontrol eline alacaksın. Her ne olursa olsun. Ve belki de bir araba alabilirsiniz. Özellikle bu da sizin için çok hayırlı olacak dedi. Zaten bu senin hakkınmış. Sana verilecek, senin olacak dedi. Ve hayırlı olacak Allah'ın izniyle. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Ya siz çok heyecanlıydınız. Ya ben gerçekten çok heyecanlandım. Bilmiyorum neden. Tekrardan kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.